Cenab-ı Allah cümlenizden, cümlemizden ve cümle ümmeti Muhammed'den razı olsun. Evet muhterem kardeşlerim, sırasıyla geldik ve şu anda Hendek Savaşı'nın bulunduğu mekandayız. Kardeşlerim, Hendek Savaşı Medineli Yahudilerin kışkırtmasıyla Mekkeli müşriklerle beraber olup bütün hizipçiler bir araya toplanıyor. Mesele Muhammed'i ortadan kaldırmak ve Medine İslam devletini yıkmak. Mesele bu. Bütün Mekke'deki bütün müşrikler bir araya gelmişler. Ufak tefek ne kadar Muhammed düşmanı varsa, İslam düşmanı varsa hep bir araya toplamışlar. Yek vücut olmuşlar. İslam aleyhine birleşmiş milletler. Günümüzde de var uzantısı. İslam aleyhine birleşmiş milletler. Hepsi toplanmışlar. Sayıları ne kadar? 10 ile 13 bin arası bu kadar insan toplamışlar. Hepsi İslam düşmanı, Muhammed düşmanı. Ve bu gelişmelerden Allah Resulü'nün haberi oluyor. Mekke'den gelen biraz da olsa Allah Resulüne gönül vermiş insanlar Mekke'deki olayları Allah Resulüne iletiyorlar. Allah Resulü de boş duracak mı? Durmayacak tabi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de Allah Resulü'nün safında yer alan toplam kaç kişi? 3000 kişi. 3000 kişi. Bu sayı da düşecek. İşlerinde münafıklar çıkacak. 3000 kişiyle ne yapıyor? Bu diyor, biz bunlara karşılık vereceğiz. Ama nasıl karşılık vereceğiz? İstişareye önem veriyor kardeşlerim. İstişare. Sadece yani bu devlet bazında değil, en ufak aşağı ininceye kadar ele alacak olursak evlerimizde. Evlerimizde bile ne yapmamız gerekiyor? İstişareyi devreye koymamız gerekiyor. Sadece adamlar ben bildim, ben bilirim, ben yaparım, ben ederim yok. Yalnız değilsiniz. Ya eşiniz var, bir iş yapacaksınız. İstişareyi ne yapacaksınız? Devreye sokacaksınız. Allah Resulü de böyle yapmış. Arkadaşların bir araya topluyor. Ne yapalım, edelim. İşlerinden bir tanesi var. Hendek'in mimarı. Kim bu? Aranızda bilen var mı? Hendek'in mimarı Selman-ı Farisi. Bu kardeşimiz, bu sahabe diyor ki ey Allah'ın Resulü, bizim orada böyle bir adet var. Hendek kazarlar, düşmanın gelmesine kolay kolay fırsat vermezler.
<clears throat> Selman-ı Farisi'nin bu önerisi kabul ediliyor. 3000 kişi yola koyuluyor. Hendek'in kazılacağı yeri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çiziyor kardeşlerim. Basbaya şehrin neresine yapılacaksa güzelce çiziyor. Her 10 metreye 20 kişi veriyor. Siz anlayasınız diyerek böyle sayı veriyorum. Her 10 metreye 20 kişi veriyor. Ama diyor ki enlik ne kadar eni? Diyor ki 6 metre ile 10 metre arasında eni, genişliği. Uzunluk 6 kilometre, 9 kilometre. Çünkü az bir uzunluk değil. Şehri çünkü çeviriyorlar. Derinlik ne kadar? 5 ile 5,5 6 metre derinlik. Bakın bu şeyi unutmayın. Uzunluk 6 kilometre diyelim. 6 ile 9 metre eninde, derinlik de 5 ile 6 kilometre. 5 ile 6 metre. Kaç kişi kazacak 10 metre yeri? 20 kişi. Uzunluk böyle büyük. Kaç gün sürüyor? 20 ile 28 gün sürüyor kardeşlerim bu şey. Kolay değil tabi. Açlık son safhada. Soğuk. He? Şevval ayında, Mart ayında sizin günümüz yani hesabına göre Mart ayında çok soğuk hava. Yiyecek bir tane ya bir şey yok ya. Allah Resulüne diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, yani kazıyoruz ediyoruz ama hiç buradan aşağı bir şey girmiyor. Allah Resulüne geliyorlar diyorlar ki acıklarına tokluk göstermesi için ne yapmışlar? Taş bağlamışlar ya sahabeler. Taş bağlamışlar. Allah Resulüne hafif şöyle şeyini kaldırırken Allah Resulü'nden iki tane taş düşüyor. Allah Resulüne şikayete gelenler bu sefer artık ağızlarını kapatıyorlar, geri dönüyorlar. Niye? Kendileri bir tane bağlamış, Allah Resulü iki tane taş bağlamış. Ama boğazlarından hiçbir şey yok ya. Hurma yok. Bir tanesi babana diyor hurma götür kızım diyor. Al şunu diyor. Bir avuç yok. Bir avuç hurma yok. Allah Resulü bunu görüyor. Ey kızım nereye gidiyorsun? İşte amcamla dayıma hurma götüreceğim. Getir bakayım onu diyor. Şu bir bez seriyor. Beze koyuyor. Bir avuç yok ya, bir avuç yok. Ama üzerini örtürüyor Allah Resulü, örtüyor. Götürüyor o hendekte çalışanlara. Kardeşlerim, hendekteki çalışanlara diyor ki ey sahabelerim gelin. Şundan alın. Alıyorlar o hurmayı. Örtüyü kaldıran bir tane hurma alıyor. Örtüyü kaldıran bir tane hurma alıyor. Kaç kişi vardı? Yok. Hendek 3000 kişi. 3000 kişi o bir avuç hurmadan alıyor ama hurma yine de bitmiyor kardeşler. Allah Resulü. Değil mi? Hedef hendek müjdeleyecek. Fethi müjdeleyecek. Kim? Cebrail Aleyhisselam. Nihayetinde kardeşlerim kazmaya başlıyorlar.
O derinlikte kolay değil. Yani 6 metre derinlikte bir grubun kazmasında büyük bir kaya çıkıyor. Kaya çıkarken diyorlar ki bakıyorlar, vuruyorlar, bir türlü kıramıyorlar. Allah Resulüne geliyorlar, diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, bizim kazdığımız bölümde bir tane büyük taş çıktı ama kıramıyoruz. Buna bakar mısınız? Allah Resulü geliyor. Elinden kazmayı alıyor. Ya Allah Bismillah diyor. Kayaya bir tane vuruyor. Öyle bir kıvılcımlar çıkıyor ki ortalık aydınlıyor. Bismillahi Allahu Ekber diyor Allah Resulü. Peşinden sahabeler de öyle diyor. Bismillahi Allahu Ekber. İkinci kazmayı vuruyor. Balyozu vuruyor, indiriyor. Yine kıvılcımlar. Allah Resulü diyor Bismillahi Allahu Ekber. Sahabeler de Bismillahi Allahu Ekber. Üçüncüsünde hakeza yine aynı. Yine Bismillahi Allahu Ekber. Yine sahabeler Bismillahi Allahu Ekber. Anlam veremiyor sahabeler. Diyor ki Allah'ın Resulü nedir bu? Allah Resulü diyor ki benim diyor şeyi gördüm. Gördünüz mü kıvılcımları? Vururken gördük. Bismillah. Diyor ki fetih müjdesi verdi. Kim? Cebrail aleyhisselam. Birinci kıvılcımda İran'daki sarayları gösterdi. Oranın fetih müjdesini verdi. Senin ümmetin burayı alacaklar. İkinci kıvılcımda Şam'ı gösteriyor. Senin ümmetin buraya sahip olacaklar. Üçüncüsünde kıvılcımda Sena'yı gösteriyor. Yemen'in o bölgelerini. Diyor ki senin ümmetin burayı da alacaklar. Dolayısıyla Selman-ı Farisi diyor ki onları diyor ben gördüm. Yani o fetholunuyor yani o üç yerde ümmetine nasip oluyor kardeşlerim. Diyeceğim kardeşlerim, hendek bitiyor. Hendek bitiyor. 10 bin kişi, 13 bin kişi yola koyuluyor. 10 bin kişi, 13 bin kişi. Burada bir tane daha bir şey var, onu anlatmadan geçmeyeceğim. Cabir bin Abdullah'ın bir olayı var. Allah Resulü'nü görüyor. Açlık son safhada dedik ya. Durumu hanımına bildiriyor. Diyor ki ey eşim, ey hanımım, bugün diyor ben Allah Resulü'nün durumunu gördüm. Çok vahimdi diyor. Bütün sahabeler aç ama Allah Resulü diyor iki tane taş bağlamış. Daha diyor farklı. Diyor ki ne yapalım? Yiyecek bir şeyimiz var mı?
Cabir'in hanımı diyor ki, bak diyor karşıda görüyorsun değil mi? Bir tane oğlağımız var diyor. Bir ölçekte arpamız var diyor. Arpa unumuz. Öyle mi? Öyle. Tamam diyor. Cabir oğlağı kesiyor. Arpa ünütüyor, un yapıyor. Ondan sonra gidiyor. Sen diyor bunu mayala. Allah Resulü'nün yanına geliyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü. Yanına geliyor böyle fısıltıyor. Açıktan söylemiyor. Niye? Bir tane oğlak var. Bir ölçek arpa. Ama orada 3000 kişi var ya çalışan. Sahabe var. Diyorlar ki, diyor ki Allah Resulü, ey Allah'ın Resulü, ben durumunuzu gördüm. Hanıma gittim anlattım. Ey sevgili eşim. Durum böyle böyle dedim. O da dedi ki böyle böyle bir oğlamızla bir ölçek arpa buğdayımız, arpa unumuz var. Ey Allah'ın Resulü, seninle beraber 2-3 arkadaş da yanına al. Eve gidelim, karnımızı doyuralım, öyle gelelim. Allah Resulü diyor ki ne kadar var dedin evde diyor. Bir oğlakla bir şinik arpa, yani bir ölçek arpamız var. Öyle mi öyle? Allah Resulü kalkıyor şöyle. Ey sahabelerim, ey arkadaşlarım, ey hendek mücahitleri. Buyurun. Bu kardeşiniz Cabir bin Abdullah var ya, evet. Hepinizi diyor eve davet ediyor. Hepinizi diyor eve davet ediyor. Hepinize ikram edecekmiş. Allahu Ekber diyorlar. Eyvah diyor Cabir. Ben diyor yandım, tutuştum, mahcup oldum. Ne yapacağım? Diyor ki ey Allah'ın Resulü diyor. Bak diyor yiyeceğimiz diyor bir oğlak. Yiyeceğimiz bir oğlak, bir de bir ölçek arpa. Bu kadar insana nasıl yetecek bu? Bak diyor Cabir bin Abdullah diyor ki diyor sakın gelmeyen olmasın. Herkes mutlaka gelsin. Bu ikramdan faydalansın diyor. Tabi ne yapacağını şaşırıyor. Allah Resulü diyor ki git eve diyor. Oğlan diyor kazanda pişen oğlan diyor kapağını açmasın. Hamuru da diyor zaten şey yaptı. Ben gelinceye kadar onlar beklesin. Git diyor söyle. Koşa koşa gidiyor. Gidiyor ama onları unutuyor. Cabir hanımına diyor ki ey hatunum durum böyle böyle oldu. Ne yapacağız diyor. Biz nasıl yetecek bunlar diyor. Diyor ki ya sen bunu diyor evde ne kadar olduğunu diyor. He? Allah Resulüne söyledin mi? Söyledim. Peki o ne dedi diyor. Bütün milleti davet etti. Söyleyen bu mu diyor? Bu. Sen niye endişe ediyorsun diyor ya. Bunu diyor Allah Resulü mü söyledi? Söyledi. Bitti diyor ya, gerisi boş. Nihayetinde kardeşlerim o kadar insanlar geliyor. Bir rivayette diyor ki 700, bir rivayette 1000 kişi geliyor. Onlardan yani o şeyden Allah Resulü geldikten sonra eve diyor ki bakıyor hamura, Açıyor. Bunu diyor küçük küçük yapın. Eşini dostundaki hanım hatunları çağır. Böyle böyle yap. Tamam. Kazanda kaynayan oğlan kapağını açıyor o kazanı. Diyor ki oğla bir şeyler sesleniyor. Bunu hanımı görüyor Cabir'in. Diyor ki Cabir'in hanımı sonra eşine Cabir'e diyor ki Allah Resulü geldiğinde kazanın kapağını kaldırdı. Oğlakla konuştu diyor. Oğlak anladı ama diyor ben anlamadım diyor Cabir'in hanımı. Oğlak anladı ama ben anlamadım. Sonra Allah Resulü'nün dediğini yaptık diyor. Herkes geldi bölük bölük gelip yediler içtiler gittiler diyor. Ancak diyor Allah Resulü en sonunda geldi dedi ki diyor. Bundan kalanlardan bakın bu kadar kişi o oğlaktan yiyor, ekmekten yiyor, oğlak bitmiyor, ekmek bitmiyor. Kalanlara diyor ki Allah Resulü, ey Cabir'in hanımı, eşine dostuna burada dağıt. Burayı dikkat edin. Bir tabak da diyor, bir tabak da sevgili kızım Fatıma ile diyor, damadım Ali diyor, 3 gündür diyor, midelerine bir lokma bir şey indiremediler diyor. Bir tabakta diyor onlara ikram ederseniz beni memnun edersiniz diyor. 3 gündür midelerine bir tane hurma girmemiş. Kimin? Hazreti Fatıma annemiz ile Hazreti Ali Efendimiz. Biz neyin peşindeyiz kardeşlerim? He? Allah Resulü diyor ki, Allahu Teala diyor ki ben diyor rızkınıza kefilim ama diyor ahiretinize kefil değilim diyor ya Allahu Teala. Ama biz ahireti bırakmışız rızk peşinde. Öyle bir rızk peşinde koşuyoruz ki değil kendi çocuklarımız, çocuklarımızın çocukları yani torunlarımızı düşünürcesine ha gayret, ha çalışma, ha gayret. Artık elden, dizden, dilden ferman düştükten sonra Allahu Teala'nın huzuruna geliyoruz ama bir namazı bile doğru dürüst eda edemeyecek şekilde geliyoruz kardeşlerim. Hendeğe kazarken, hocam çok uzattım ama hakkınızı helal edin. Hendeğe kazarken bittikten sonra mücadele ediyor o 10.000 kişiyle artık şey başladı. Bakıyorlar ki o müşrikler hendek. Ya bu nasıl bir hendek? Bunu bunlar nereden biliyordu? Vesaire devam ediyor kardeşlerim. Öyle vuruşma olmuyor. Çünkü hendeğe geçemiyorlar. Hendeğe geçen birkaç kişi oluyor. Onun da onların da hakkından Hazreti Ali Efendimiz geliyor. Mesele uzun. Her birisi hangisini anlatacağız? Bu arada ok yağmuruna tutulduğundan dolayı kardeşlerim öğle, ikindi, akşam yatsı namazlarını kılamıyorlar. Bu ok yağmurundan dolayı. Ama Allahu Teala'nın vaadi var. Çünkü Allah Resulüne fetih nasip olacak ya.
Oradakiler namaz kılamadık ey Allah'ın Resulü dediklerinde Allahu Teala, Allah Resulü karşı tarafa namazlarına mani oldukları için namaz hususunda bir tek beddua ediyor Allah Resulü. Bakın diğer hususlarda beddua etmiyor. Uhud'da yaşanmış bir olay. Oradakiler diyor ki ey Allah'ın Resulü bakın amcazadeleriniz şehit oldu. Senin dişin şöyle oldu. Böyle anlatıyorlar. Şu karşı tarafa bir beddua et de hiç olmazsa kurtulalım. Görsünler günlerini diyorlar Uhud'da. Allah Resulü elini açıyor. Tam dua ediyor. Yandaki o sahabeler diyor ki şimdi gördüler günlerini onlar diyor. Allah Resulü beddua edecek. Siz göreceksiniz. Ama Allah Resulü orada diyor ki ey Rabbim benim kavmim diyor bilmiyorlar ya Rabbi diyor. Sen onlara hidayet ver diyor. Onlar da zannedecek ki karşı tarafa beddua edecek. Allah Resulü tutuyor kendi ona yani beddua et diyen kardeşlerine, arkadaşlarına diyor ki ya Rabbi onlar bilmiyor. Sen onlara merhamet et diyor. Sen onlara hidayet ver diyor. Ama Hendek Savaşı'nda öyle olmadı kardeşlerim. Hendek Savaşı'nda namazlarını kılamadıkları için Allah Resulü beddua etti onlara. Beddua etti. Yani öyle bir rüzgar getir ki Allah'ım sen bunlar helak olsun dedi. Bize çünkü namazı kıldıramadılar. Kardeşlerim düşünebiliyor musunuz? Namaz kıldıramadı diye Allah Resulü beddua ediyor. Biz rahatken namaz kılmıyoruz ya. He? Sıcak yataklar, sıcak yorganlar, sıcak sular, sıcak yemekler, beğenmediğimiz, üstelik de eşimizin güzel güzel yemeklerine biz mırın gırın ediyoruz ya kardeşlerim ya.
Toparlayalım.
Evet. Diyeceğim namaz hususunda öteleme yok. Nakit olsun işiniz. Vakit nakit. Vakit geldiğinde hemen nakit olsun. Namaz hususunda çünkü öteleme yok kardeşlerim. Nihayetinde kardeşlerim fetih sonuçlanıyor. Müslümanların lehine sonuçlanıyor. Allahu Teala öyle bir rüzgar getiriyor ki hepsi kaçmak zorunda kalıyor. Hatta erzakların, ganimetleri bile bırakıp gidiyorlar. Yiyecekler hep Allah Resulü ve sahabelerine kalıyor kardeşlerim. Hendek böyle bir yer. Anlatmakla bitiremeyeceğimiz bir güzellikler var, olaylar var kardeşlerim. Rabbim bu gibi gezdiğimiz bütün yerlerin idrakinde olmayı bizlere nasip eylesin. Olaylardan da güzel ilham alabilmeyi, güzel kendimize ders çıkarabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun.